Bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Siz hiç tekerlekli sandalyede koşmayı denediniz mi? Siz hiç gözlerinizi kapatıp annenizi görmek istediniz mi? Siz hiç kollarınızı bağlayıp birinin size yemek yedirmesini, su içirmesini beklediniz mi? Siz hiç konuşmayıp şarkılar söylemek istediniz mi? Yarının size ne getireceğini bilebilir misiniz? Seni sadece bugün değil, her gün anlıyorum. Aramızda engel yok. Aramızda engel yok. Aramızda engel yok. Aramızda engel yok. Sevgi varsa engel yoktur. Biz birlikte güçlüyüz.